Çok değerli ee, bir canlı yayınımızda, YouTube'dan yaptığımız bir canlı yayında beraberiz. Ee, şimdi yayına geldiğini görüyorum. Yayın biraz gecikmeli geliyor. Yaklaşık yirmi saniye arkadan, hatta otuz saniye arkadan geliyor. Ondan dolayı biraz gecikmeli başlıyorum. Farklı bir yayın yapmayı planlıyorum değerli dostlar. Ee, yani başlıktan da anlaşılacağı üzere e, bir ses kontrolü yapabilecek miyim ona da bakayım. Ee, e, evet, e, sesimi kontrol etmem lazım. Yalnız başıma her şeyi yapmaya çalışıyorum. Tamam, gayet güzel. Başlıktan da anlaşılacağı üzere. <clears throat> Evet değerli dostlar, e, şimdi burada yapmaya çalıştığımız bazı <clears throat> bir konu var. Bir konu üzerinde e, hareket edelim ama konuya başlamadan önce ben hemen şuradan e, öncelikle Vatan Ahıska'ya dönmek istiyorum. Vatan Ahıska bizim için önemlidir. E, biliyorsunuz Vatan Ahıska e, hakikaten e, e, her biz e, Ahıska'yla yatıyor, Ahıska'yla kalkar. E, Ahıska'da bugünlerde gerçekten çok böyle e, olağanüstü bir e, süreçten geçiyor. E, Ahıska'daki e, yaşayan kahramanlarımız bir sıkıntı e, içerisindeler. Çağın vebası e, bu e, koronavirüs ne yazık ki e, orada yaşayan kahramanlarımızı e, da bulaşacak, herkesi geçirecek. Fakat bu dönemlerde geçirince çok ağır geçiyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta e, e, Ahıska'da yaşayanlardan e, çok değerli bir dostumuza e, bulaştı ne yazık ki, e, hayatını kaybetti. E, eşi e, şu anda hastanede. Önce Ahıska'daki hastaneye kaldırdılar e, üç hemşerimizi.
E, ikisi ağırlaştığı için Tiflis'e kaldırdılar. Biri hala Ahıska'da hastanede e, tedavisi devam ediyor. Ben şöyle bir e, paylaşımda bulunmuştum, ekranda da göreceğiniz üzere. Ahıska'da yaşayan ve vatanımıza bekçilik eden kahramanlarımız zor günler geçiriyor. Covid on dokuz hastalarımız var, sigortaları yok. Şu anda bir kaybımız ve üç hastamız var hastanede yatan. Şimdi sigortaları olmadığı için gerçekten bu insanlarımız e, çok zor bir e, şartlarda e, yaşam mücadelesi ve yaşam mücadelesi veriyor. O insanlarımıza madde ve madden ve manen, e, daha çok da manevi olarak yanlarında bulunmamız gerekiyor. Maddi desteklerimizi esirgememiz gerekiyor. Bir şekilde bağlantımız vardır. Oradaki hastalarımıza ulaşmanızı özellikle rica ediyorum. Aracı kullanmayalım. Elinizdeki imkanlar neyse, hangi ölçüdeyse üç beş kişi bir araya gelerek hepimizin bir akrabası kesin Ahıska'da yaşıyor. Onları bir şekilde arayalım. Hem bir geçmiş olsun dileklerimizi iletelim, hem de onlara e, bu zorlu günlerde e, yanlarında olduğumuzu ifade edelim değerli dostlar. E, görüyorsunuz burada e, e, işte anlatıyoruz yine bu paylaşımlara. Bu bayağı ilgi alaka var. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet değerli dostlar, e, bu arada e, tanıyamadım ben bu e, ama şuradan e, geçişlerde. Evet, e, e, tekrar e, yayınıma dönecek olursam e, şöyle bir paylaşım yapmıştım. Ahıska'da e, vatan bilenlerin bu konulara girmemelerini, hele sürgünlerimizle ilgili suçlayıcı ifadeler kullanmamalarını tavsiye ederim diye birilerine bir mesaj gönderdim aslında. E, bu sosyal medya paylaşımları, onlar yerine gitti, bu, bu mesajı e, alanlar aldılar. Ama tabii e, bazıları kendini bilmeyenler e, de oldu. Hemen bir şekilde buna e, e, bunun altına yorum yapanlar e, var ki, şimdi ben mesaj aslında başka bir e, kesime gönderiyorum. Buradan onu bir açıklayalım. E, orayı geçeceğim şimdi. Önce şurayı bilelim. Yani tamam, oraya e, davamızın ve e, sürgünümüzün e, e, Yani sürgünümüzü basite alıp çeşitli bahanelerle sosyalizmi e, savunanlar e, ve bizim e, neredeyse işbirlikçi olarak e, e, göstermeye çalışanlara karşı e, birimiz de var. E, yani insan ne olursa olsun ama gerçekleri, hele kendinin gerçeklerini bu şekilde bir bahaneye sığdırmaması lazım. E, bunu bir e, paylaşanlar oldu. Bunun altına e, Balabey İskender anlamsız bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Bu dava sana mı kaldı şeklinde böyle bir e, sene mi kaldı? Arkasında Orhan Uravelli Balabey İskender'e şöyle diyor. Ahıska'da heykelini dikelim dada diyor. Orhan Uravelli'yi tanıyacaksınız. Orhan Uravelli ile sürekli takışıyoruz. Bir türlü <laughs> geçinemiyoruz. Neyse, Orhan Uravelli e, e, faktörünü bir kenara bırakalım. Şöyle bir baktım. Yani neden önemsedim de bu konuyu buraya aldım? E, Balabey İskender dostlar, e, ne oluyor? E, yani Balabey e, kimdir? E, neden böyle bir e, tepkide bulunmuş? Onu görmek istedim. Balabey'i tanımıyorum. Tanımak istedim. Muhtemelen e, hemen e, onun e, profiline gittim. Balabey İskender kimdir diye baktım. Balabey İskender, önce fotoğrafta görelim. E, Samsun ya da Karadeniz Üniversitesi'nde yanılmıyorsam birlikte bakalım şöyle. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nde e, çalışıyor diye geçiyor profilinde. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde İnşaat Mühendisliği okumuş. Antalya'da yaşıyor. Memleketi Antalya. Düşünebiliyor musunuz? Bakın, memleketi Antalya. Ve vatan davası sana mı kaldı diye e, bizi eleştiren e, sıradan bir insan olsa bu kadar önemsemeyecektim. Bakın kimler e, ne e, amaçla e, böyle bir şey yapıyor. Mesela işte bakın, Cenk İl Müdürlüğü'nde çalışan, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde inşaat mühendisi Balabey'e bir bakalım. Vatan davası bana kalmadıysa Balabey'e kalmalıydı. Yani onlara göre öyle. Biz Ahıska'da doğup büyümüş e, insanları e, kabul etmeyeceklerine göre, <laughs> yani Ahıskalı olarak görmediklerine göre şöyle bir bakalım. E, kendileri yeterince profillerinde paylaşabildi. E, Balabey e, Şöyle aşağı doğru inelim ve vatanla ilgili bir şey paylaşmış mı Bala Bey? Yani daha doğrusu konuyu almış mı? Yani bakın iniyorum aşağıya. Ahıska'yla ilgili bir paylaşım görmeye çalışıyorum. İniyorum, iniyorum, iniyorum. Ne yazık ki e, tamam duyarlılık göstermiş, ilgili e, yani kötü bir şey paylaşmamış elbette. Şimdi ben e, aşağı doğru indikçe bir şey göremiyorum. E, ta ki on dört Kasım'da e, herkes gibi o da e, bir paylaşımda bulunmuş. Paylaşımı nedir? E, on dört Kasım sürgünümüzle alakalı. Onlar için de görüyorsunuz bir şey. Yani e, gelin şimdi soralım. Bala Bey, e, siz çok fazla e, davayla ilgilenmediğiniz gözüküyor. Normal, hiç eleştirmiyorum. Ne zaman ki bizim bu dava içerisinde muhtemelen tanımıyorsunuz. Ee, uğraşsanız tanıyacaksınız bizi de. Ee, tanımadığınız için böyle bir e, e, tanımadığınız için böyle bir e, yanlış ifade kullandığınız gözüküyor. Şimdi e, ben de şunu söylemek isterim e, değerli Bala Bey. Eğer dava sizin davanız bizim bize kalmadıysa sizin uğraşmanız gerekir, değil mi? Ama beni tanımadığınız için böyle bir şeye girmişsiniz. Size söyleyeyim. Ben dedem bu uğurda hayatını kaybetmiş ve ben Ahıska'nın eşiğinde doğdum. Hala orada yaşıyor, Fransa'da çalışıyor olan bir zatım. Şimdi bana kalmayan dava, Ahıska'yla hiç alakası olmayan, Ahıska'ya gitmemiş, sadece dedeleri sürülmüş insanlara mı kaldı diye bir soru sorarlar, değil mi? Ha, gelin hiç oralara, onlara hiç ihtiyaç yok. Ahıska'yı ikiye bölmüşler. Posof'da bizler kalmışız. Ahıska'da sizin dedeleriniz kalmış. Ee, bin dokuz yüz kırk dört yılında haksız yere bir sürgün yaşanmış. Biz de e, zamanı geldikçe bunu e, gerekli E, paylaşımlarımızı yapıyoruz. E, sonra biz e, bu konuyu dünyaya tanıtıyoruz. Sadece Türkiye'de ya da içimizde değil, dünyaya tanıtıyoruz. Dünya kamuoyuna e, durumumuzu aktarmaya çalışıyoruz. Dünya kamuoyuna bildirmeye çalışıyoruz. Bu konularda kiminle görüştüğünüzü, kiminle yazıştığınızı, kime böyle vurucu cümleler kullandığınızı bilelim, ona göre hareket edelim, olur mu? Yine tanımadığım için e, iyi niyetimi kuruyorum. E, fakat e, birileri var ki onlara karşı iyi niyetli ne yazık ki olamayacağım. E, bugünkü konumuz neydi? Bugünkü konumuz değerli dostlar, e, şuradan açalım. Şuradan da e, tekrar e, biz şuraya geçelim, geçiş yapalım ve buradan e, bu sayfadan anlatmaya. Şimdi değerli dostlar, e, e, bir grup var, e, Stalin'i seven e, ve Türkiye'de e, sosyalizmi benimseyen ama teorik anlamda sosyalizm benimsenecek bir e, aslında e, ideolojidir, rejimdir. Fakat bugün ne yazık ki dünyada uygulayan pek ülke kalmamıştır. Sovyetler bunu bir dönem uygulamıştır. E, Lenin döneminde gayet güzel bir şekilde uygulanmıştır. Daha sonra Stalin'le birlikte sosyalizmin aslında çöküşü hazırlanmıştır. Fakat nedense bu e, Türkiye'de yoldaş Stalin, e, Lenin pek e, adı geçmezken e, yoldaş Stalin'in çok adı geçer. Oysa ki Stalin dediğimizde ilk aklımıza gelen bizi süren Gorbagor olarak görülür, değil mi? Şimdi hal böyleyken e, on dört Kasım'da e, sürgünün anma yıl dönümünde kendimizi ifade ederken e, ne yazık ki e, birileri e, çıkıyor, e, bu savunacağım diye e, kendi dedeleri, kendi kanından olan insanların e, yaşamış olduğu dramları göz ardı ediyor. Hatta hafife alıyor. Hatta hiç olmamış gibi kabul ediyor. Halklar kardeşliğini savunanlar Halkların ezilmişliğini gündeme getirmeye çalışanlar, sözde sosyalistler onlar ki ben kendimi sosyal demokrat bir insan olarak addediyorum. Böyle dünya görüşüm budur. Beğenirsin, beğenmesin ayrı bir şey. Onu da ben beğenirim. Kendini nasıl addederse etsin. Ancak benim özgürlüğüme, benim geçmişime, benim gerçeğime, hatta kendisinin gerçeğini bilmeden benim gerçeğime karşı bir e, harekete geçerse hop dur orada deme görevi düşer bize. Sosyalizm Lenin'den sonra Stalin ki aralarındaki şeyleri anlatmamıza gerek yok. O bizim konumuz değil. Bilindiği halde bilindiği halde ne yazık ki adamlar e, yani bu e, e, bu şahıslar, bu insanlar sosyalizmin çöküşünü, koca Sovyetlerin çöküşünün temellerini İkinci Dünya Savaşı sırasında çeşitli bahanelerle yüzünden yıkıldığını hala bir türlü anlamış değiller. Madem bu kadar sosyalist bir insansın, o, o düşüncedesin, o zaman sosyalizmin yıkışını e, sebebi olan insanları da baş tacı etmek ki bu bizim ağrımıza gidiyor. Neden? Çünkü benim ecdadıma insanlığı, insanlık dışı bir harekette bulunmuştur, dram yaşatmıştır, trajedi yaşatmıştır ve ben onu hoş karşılamam mümkün değil. Hata yapmış, hata yapmıştır, affedilmez bir hata yapmıştır. Sen bana karşı çıkıp da onu övemezsin. Bir, bana karşı benim ecdadıma e, zulmetmiş, bir, neticede o e, yapmadı, o emiri veren o. Yani bunun böyle ol, olması için emiri veren o. Yapan, yaptırmıştır. Birinci derecede sorumludur. Stalin, Gorbagor Stalin'den bahsediyorum. Arkasından gelenler ise e, o derece o politbüro dediğimiz ve e, o komitede olan e, bu sürgüne imza koyan herkes sorumludur. Bize zulüm yaşatmıştır dedelerimize, nenelerimize. Bunlardan dolayı onu hoş görmemiz mümkün değildir. Hele sosyal e, demokrat birisi olarak, yani sosyalizme yakın birisi olarak da şunu ifade etmek istiyorum. Sosyalizmin çöküşünü başlatan bir Lenin, bir Stalin'i benim ağrıma gidiyor. Ahıska Türklerin sürgünü diye birisi bir yazı yazmış. Kendini sosyalist addeden. Bunu paylaşıyorlar sosyal medyada. Bunu bana atıyorlar. Bu da benim ağrıma gidiyor, zoruma gidiyor. Az önce e, ekrana vermiştim. Şöyle, İkinci Dünya Savaşı sırasında S S C B'de, Sosyal Sovyetler Cumhuriyetler Birliği'nde bazı halkların adına ister tehcir, bak bak ne kadar yumuşatarak anlatıyor. İster sürgün diyelim, zorunlu göçe, bak üçüncü şey algıya bakıyor musun? Zorunlu göç. Göçe tabi tutulması antisosyal Sovyetik, anti-Stalinist ve genelde de antikomünist propagandanın popüler temalarından biridir. Yani o senin algın öyle. Yaşanmış bir e, dramı, trajediyi de senin bu bahsettiğin e, sebepten dolayı e, göz ardı edemeyiz. Unutmamız mümkün değil. Bu propagandaya göre güya Stalin canisi sadistçe zevklerini tatmin için birçok halkı kırım, kırıma uğratmış, yerinden etmiş ve hatta soykırıma uğramış. Yalan mı? Yalan mı şimdi? Yani Stalin'in yaptığı yalan mı bu? Ya da Stalin döneminde Ahıskalı Türklere yapılan o zulüm, Ahıskalı Türkler gibi Kafkasya'da yaşayan, Kafkasya'da Türk ırkını bırakmamak kaydıyla e, sürdü, gönderdi. Bu propagandaya göre zorunlu göçe tabi tutulanların ve içlerinden yolda ölenlerin sayısı da fan, fantastik boyutlara ulaşıyor. Kardeşim bak, fantastik boyutlara ulaşan e, şeyler bizim kendi uydurduklarımız değil, Sovyetlerin bizzat resmi rakamlarıdır ki biz onları da doğru görmüyoruz ve onları bizi ele alıyoruz. Bakar mısın? seksen altı bin insanı sürmüştür. Sen doksan bir bin küsür yazıyorsun. O beş altı bin diğer Kürtler ve azınlıkta olan hemşinler olarak geçiyor. seksen altı bin Türk trenlere doldurularak bir aya yakın, yani bir ay süre hayvan vagonlarında taşınarak kışın, ağır kışın, ağır koşullarında, kışın ağır koşullarında yollarda çoğu insan telef olmuştur.
Peki buraya geleceğim şimdi. Devam edeyim senin sözünden. Sürgüne gönderilen halklar arasında Kırım Tatarları, Karaçay Balkarlar ve Ahıska Türkleri gibi Türk halklarında bulunması kuşkusuz Türkiye'deki antikomünizm için bulunmaz nimet. Tamam, onlar kullan, kullanmadılar değil. Ee, evet, o e, faşist tutumunda olanlar ne yazık ki hazır ellerine böyle bir fırsat geçti. Onu kullandılar. Hala da kullanmaya devam ediyorlar. Gerçeğimizi senin örtmene mani olamaz. Buna da biz ses e, sessiz kalamayız. Bunu da anlatayım. Bu yazıda sadece Ahıska Türklerinin konumuna değineceğim. Çünkü konu geniş ve tamam bir yazıya sığmaz. Ayrıca Ahıska Türkleri gerçekten de eski S S C B'de sürgün edilen halklar arasında özel bir yere sahip. Nihayet. Çünkü öteki halkların hepsi faşizmle yüksek oranda aktif veya pasif işbirliği içine girmişlerdi. Ancak Ahıska Türkleri, bak demek ki çoğu da bilmiyorsun. Bildiğim kadarıyla değil, kesin olarak e, az sayıda asker kaçağı ve Türkiye'ye kaçma olayları dışında düşmanla işbirliği yapmadı. O halde Kasım bin dokuz yüz kırk dörtte neden onlar sürgüne gönderildi? Ne güzel soru değil mi? Bak sana bir şey söyleyeyim. Bir kere asker kaçağı söz konusu değildi. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'na kadar o bölgeden e, Türkleri askere almadı Sovyetler. İkinci Dünya Ahıska ve köylerinde, yani toplamda iki yüz yirmi altı köyü var. dört ilçesi var. Vilayette Ahıska, il Ahıska. Ve toplamda yüz yirmi altı bin küsür, bu resmi rakamdan bahsediyorum. Sovyetlerin resmi rakamları bunlar. yüz yirmi altı bin Türk bu bölgede yaşıyor. Bunlar bine yakın Türk'ü askere alıyorlar. İkinci Dünya Savaşı'nda askere sizin deyiminizle, ben de aynısını söylüyorum, Hitler faşizme karşı savaştırmak üzere cepheye gitmiş kahramanlardır. Sen, sizin bugün sosyalistler diye sığınıp e, eleştirdiğiniz, hakir gördüğünüz, hatta zaman zaman e, e, işbirlikçi olarak Türkiye ile olan yakınlığından dolayı işbirlikçi olarak gördüğünüz, e, suçladığınız insanlar karşı e, cephede Sovyetler için savaşırken ne yazık ki başlarına böylesine İnanılmaz bir e, sürgün getirildiler. Gençler, eli silah tutanların hepsini askere almışken geride kalan yaşlı kadın ve çocuklar, e, onları da boş tutmadılar. Bunu biliyor musunuz? Birçoğunu Ahıska'ya tren gelecek diye tren yollarında çalıştırdılar. Bunlardan da haberiniz var mı? Yani Sovyetler için çalışan, didinen, alın töken, cephede hayatını kaybeden, hayatı pahasıyla faşizme savaşan, göğüs göğüse savaşan insanları sen suçlama ifade, bunu ne biz, yani başka ne de aklı selim insanlar kabul edece, ederler, kabul etmez kardeşim. Bunu da bu şekilde bilmelisin. Ee, devamını okumayacağım. Bu yayını burada şimdilik kesiyorum. Çok söylenecek şeyler var. Bu kadarını bu, bu, bu şekilde bilmeniz şimdilik yeterlidir. Her nerede yaşıyor, davamızı yaşatıyorsanız hepinize